Tekrardan selamlar mucize severler, ben Fruxeon. Yeni gelişmelerle karşınızdayım. Bugün sızdırılan yeni mucizeler ve bu mucizelerin güçleri hakkında size yeni bilgileri anlatacağım. Videoya başlamadan bir kalbinizi alırım. Şimdi videoya geçelim, iyi seyirler. 6. sezon sızıntılarının arasında gözüme çarpan yeni mucize kutuları, bu kutuların mucizeleri, bu mucizelerin güçleri ve bu mucizeleri kullanan kahramanlar hakkında biraz konuşalım istiyorum. İlk olarak şunu belirteyim. Toplamda 13 mucize kutusu vardır. Bunlardan 3'ünün içeriğini biliyoruz. Geriye kalan 10 kutu henüz TDB, yani içeriği henüz karar verilmemiş durumdadır. Bildiğiniz üzere Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizesini içeren mucize kutumuz Çin mucize kutusu olarak geçiyor. Bunu es geçiyorum. Şimdi Kızılderili mucize kutusuyla anlatıma geçiyorum. Lütfen dikkatle dinleyin. Bu mucize kutusunun kutsal sembolü büyük yıldırım kuşudur. Bu kuş Kızılderili mitolojisinin bir sembolüdür. Kutunun dört ana yön mucizeleri şunlardır. Buffalo Rumpa, saflığın gücünü veren kuzeyin mucizesi. Kurt Loko, güvenin gücünü veren güneyin mucizesi. Kartal Liri, özgürlüğün gücünü veren doğunun mucizesi. Ayı Mato, kudretin gücünü veren batının mucizesi. Kutunun geriye kalan mucizeleri Kızılderili astrolojisini esas alır ve şu şekildedir: Geyik Tahka, nazikliğin gücünü veren hassasiyet mucizesi. Şahin Sayton, özverinin gücünü veren fedakarlık mucizesi. Kaznika, cesaret gücünü veren cesaret mucizesi. Kuzgun Tara, dönüşümün gücünü veren değişim mucizesi. Kunduz Amika, becerinin gücünü veren verimlilik mucizesi. Ağaç Kakan Çanka, sevincin gücünü veren dostluk mucizesi. Engerek Hopi, kederin gücünü veren pişmanlık mucizesi. Somon Haloka, başarının gücünü veren refah mucizesi. Susamuru Harvın, kaygısızlığın gücünü veren ilham mucizesi. Pumakatta, büyünün gücünü veren büyücülük mucizesi. Baykuş Buho, bilgeliğin gücünü veren gelişim mucizesi. Şahin Tovodi, gerçeğin gücünü veren sırların mucizesi. Bu mucize kutusundan kullanılırken göreceğimiz bazı mucizeler ve sahipleri şunlardır. Chloe, Vesperia'da gümüş tüy olarak geri dönüyor. Kuzgun mucizesini kullanıyor. Sokel'in, Lila Rosi'de altın atlayıcı oldu. Puma mucizesini kullanıyor. Adrian, Vesperia'da alfa olur. Kurt mucizesini kullanıyor.
Daha bitmedi, bu mucize kutusu hakkında bir de şunları dinleyin. Kutunun gardiyanı Lakota ve mucize kutusunu sürekli ele geçirmeye çalışan kötü güçler ve dahası. Gelecek gardiyan Jessica'nın ayda bir kez konumunu değiştirmesi gerekiyor. Somon balığının mucizesi, çalınma riskine karşı saklı bir şekilde korunmuştur. Vesperia bölümünde bu mucize kutusunu ve tüm sihirlerini görebiliriz. Kartal'ın ilk üssünde, şehrin altındaki kanalizasyonlarda ilk kez mücevherler ekranlara geliyor. Kızılderili mucize kutusu hakkında elimize geçen bilgiler bu kadardı. Şimdi ise Avrupa Mucize Kutusu hakkında bildiklerimizi sizlere anlatmak istiyorum. Kutunun efsanevi döngüleri şu şekildedir. Anka kuşu efsanesi Eterni, yeniden doğma gücü veren güneş mucizesi. Halsiyon kuşu Nocturno, fedakarlık gücü veren ay mucizesi. Saladrion efsanesi Giatoro, iyileştirme gücü veren şafak mucizesi. Bülbül Luca, can yakma gücü veren alacakaranlık mucizesi. Kutu içinde geriye kalan mucizeler Yunan astrolojisini esas alır ve şu şekildedir. Koç Seria, şansın gücünü veren doğruluk mucizesi Balık Cuda, sevginin gücünü veren bağlama mucizesi Yunus Meru, planın gücünü veren bölgeleme mucizesi Dağ keçisi Loret, yeniden işleme gücü veren aşınma mucizesi Centaur Visu, yeteneğin gücünü veren anlama mucizesi Akrep Tohi, kaosun gücünü veren patlama mucizesi Kuğumaya, güzelliğin gücünü veren değişim mucizesi Sincap Claro, dualitenin gücünü veren nesil mucizesi Aslan Roy, zaferin gücünü veren tazminat mucizesi Istakoz Zuma, ailenin gücünü veren diksiyon mucizesi Bukalemun Kila, rolün gücünü veren algı mucizesi Boğa Flumi, desteğin gücünü veren gasp mucizesi. Bu güçleri Çin mucizelerine destek olarak kullanabilir veya tamamen aykırı olarak kullanabiliriz. Bu kutuyu 7. sezonda manastırda öğreneceğiz. Kutu şu anda Muhafızlar Manastırı'nda saklanıyor. Yeni mucizeler ve onların hakkında sızdırılan bilgiler bu şekildedir. Sabırsızlıkla bu bölümleri izlemek isteyenler yorumlarda belirtebilir. Şahsen ben öyleyim. 6. sezon hakkındaki sızıntıları öğrenmek için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Mucizelere inanın. Hoşça kalın.